Zaman Bismillah deyip yeni hikayemize başlayabiliriz. Yeni hikayemizin adı Makuri'nin Atı. Ne var hikayenin görselinde? Bir tane adam var, böyle taşa sırtını yaslamış. Geniş bir arazide, böyle yeşil bir alanın üstünde. Hemen yanı başında da bir tane büyük ağaç, onun gölgesindedir muhtemelen. Yaslanmış taşa, böyle uzanmış, yarı uzanmış, yarı yatar pozisyonda. Ayağını da uzatmış, bir tane taşın üstüne koymuş. Ağzında da bir tane böyle çiçek, çiçeğin çubuğunu ağzına sokmuş, çiçek de ucunda, papatya gibi bir şey. Arkada da böyle çitlerin arkasında orada bir şey var. Sen söyle adını. Çiftçiler var, onlar çalışıyor. Başlarında da böyle şapka gibi, fes gibi bir şey. Onlar kazma kürek çalışıyor. Geniş bir arazi böyle. Hava parçalı bulutlu. Şimdi evvel zaman içinde Makuri adında bir çiftçi varmış. Fakat Makuri'nin işleri başka çiftçiler kadar yolunda gitmezmiş. Çünkü o işlerini vakti vaktine yapmayı sevmez, hep yarına ertelermiş. Bu huyu yüzünden bazen tarlasındaki buğdaylar sararıp solar, bazen de bahçesindeki sebze ve meyveler eriyip çürürmüş. Makuri o gün atının üzerine 2 çuval buğday yüklemiş. Kasabaya gidecekmiş. Yol uzunmuş, üstelik kayalık ve yokuşmuş. Fakat Makuri her zamanki gibi atının bakımını yapmamış. Nallarına bakmamış. Azıcık bir ot vermiş. Zavallı atı yarı aç, yarı tok yola çıkarmış. Az gitmişler, uz gitmişler. Ne olmuş? Derken daha yarı yolda atın nallarındaki çivinin biri düşüvermiş. Makuri bir çividen bir şey olmaz, oyalanarak vakit kaybetmeyeyim diyerek yoluna devam etmiş. Bakalım sonrasında ne olmuş? Sonra böyle çiviyi de kaldırıp atmış böyle arkaya. Hiç umurunda olmamış. Çok geçmeden atın ayağından bu kez de nalı düşmüş. Ya Makuri yine bir naldan bir şeycik olmaz, oyalanmayayım diyerek yürümüş. Böyle bir süre daha gittikten sonra at birden acıyla kişnemiş, olduğu yere oturuvermiş. Makuri bir de bakmış ki atın nal düşen ayağına kocaman bir diken batmış. Zavallı hayvanın ayağından kanlar akıyor.
Makuri binbir güçlükle atın ayağındaki dikeni çıkarmış. Ama hayvanın canı çok yanmış. Bir türlü ayağa kalkamıyormuş. Makuri ne yaptıysa fayda etmemiş. Sonunda atının üstündeki çuvalları kendi yüklenmek zorunda kalmış. O gün Makuri atıyla birlikte karanlık çökerken şehre varabilmiş. Makuri'nin ilk işi atını bir nalbanda götürerek tedavi ettirmek olmuş. Sonra zavallı hayvanın bir güzel karnını doyurmuş. O günden sonra da hiçbir işini ihmal etmemiş. Demek ki Fatma Sare ve dinleyici arkadaşlar, ne diyebiliriz? Yapmamız gereken işlerimizi böyle günü gününe, vakti saatinde veya biraz da erkenden, hani sıkıntı olmayacaksa yapmamızda fayda var. Hep böyle son dakikaya bırakır ve hatta böyle geçirirsek yapmamız gereken vakitleri bizim için bazen küçük bazen büyük sıkıntı doğurabilirler, değil mi? Bu hikayemiz de burada son bulmuş.